Hepinize merhabalar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle kilo verirken, kilo vermek istediğimizde neden olumlu düşünemediğimizi ve olumlu düşünmenin yollarını konuşacağız. Yine emek çaba sarf ettiğim ve sizin için hazırlamış olduğum bir içerik. Kilo verme psikolojisinin insanlardaki yeri tamamen aslında zorluklardan ibaret. Ben başaramam cümlelerinden ibaret. Mutsuzum, istediğimi giyemiyorum, İnsan içinde kendimi özgüvensiz hissediyorum, istediklerimi yapamıyorum gibi zorluklardan ve düşüncelerden ibaret. Aslında bu düşüncelerden kurtulmamız çok basit. Fakat bazen bu farkındalıklara kavuşamayabiliyoruz. Kendimizi çıkmazda hissedebiliyoruz. Bunlar üzerine konuşacağız sizinle. Aslında çok basit, spesifik birkaç şey söyleyeceğim ve sonucunda kararı size bırakacağım. Peki kilo vermek neden çoğumuza zor gelir? Çünkü kilo vermek aslında bir irade ister, bir güç ister. Çünkü aslında irade ve güç istemez, bazı belirli sorumlulukları yerine getirmek ister ama bu bizim insan psikolojisinde güç ve irade anlamına geliyor. Sen kendini tutabiliyorsun, sen kendine sahip çıkabiliyorsun, ortaya bir şey geldiğinde onu yemiyorsun gibi sözcükler söyleriz bu konuda başarılı olan kişilere. Mesela ben çoğu arkadaş ortamında veya sosyal ortamımda Gamze çok iradelisin, önüne gelen şeyi nasıl yemiyorsun gibi sözcüklerle hep karşı karşıya kalıyorum ama bu bir zaman sonra hayatınızda kendi düşüncelerinizin önüne koyduğunuz şeylerden dolayı önemli bir hale geliyor. Yani bu davranışı sergilemeye başlıyorsunuz. Çünkü kendi kendinize diyorsunuz ki benim için önemli olan şey ne istediğim, ne yediğim değil. Konfor alanımız genelde bozuluyor. Böyle düşünüyoruz. Çünkü atıyorum işe giderken bir simit bir poğaça alıp işe de hani onu yiyip işe başlamak bize kolay geliyor veya okula giderken. Ama sabah kalkıp kendimize güzel bir sağlıklı omlet ya da yulaf lapası vesaire hazırlamak konfor alanımızın dışına çıkarttığı için bizi, o yüzden kendimizi kötü hissediyoruz ve başaramayacağımızı düşünüyoruz. Bu yolda ileri adımları atamayacağımızı düşünüyoruz. O yüzden genellikle kilo vermek istediğimiz zaman bir motivasyon kaynağı ararız. Bu videoyu belki de izlemenizin nedenlerinden biri de bu. Bir tutunacak dal ararız. Aslında her olayda bu böyledir. Tutunacak bir dal ararız, ona bağlanırız, ona sarılırız. Onun sayesinde adımlar atmaya çalışırız. Ama aslında bunun böyle olmadığını konuşacağız bu videoda. Peki bu söylediklerimi nasıl aşarız? Nasıl başa çıkarız? Kilo verirken, verme sürecindeyken nasıl olumlu düşünürüz? Bunu konuşalım. Videonun belirli bir kısmında da söyledim. Eğer kilo vermeyi isteyip motivasyon aramak için ve kilo verirken olumlu düşünmek için bu videoya giren biriysen öncelikle derin bir nefes alıp veriyoruz. Beraber yapalım isterseniz.
Bunu gözleriniz kapalı bir şekilde de yapabilirsiniz. Bir kere yetmezse birkaç kere daha yapabilirsiniz. Ama öncelikle burada varoluşumuzun, burada neden olduğumuzun bilincini kabullenip sonrasında konuşmamıza devam edeceğiz. Nefesini verirken tüm düşüncelerinden sıyrıl ve şu an anlatacaklarıma odaklan. Öncelikle nasıl bir fiziki yapıya sahip olursan ol, nasıl bir düşünceye, nasıl bir hayat tarzına, nasıl bir yaşantıya sahip olursan ol, öncelikle sen bir bireysin ve senin bir varlığın var. Bunu kabullen. Bunu kabullenmemek zaten genellikle bizi bu sorunlara iten şey. O yüzden benliğimizi kabul ediyoruz ve ben varım. Evet. Tamamen sallıyorum şu anda. Kollarım kalın olabilir. Bacaklarım kalın olabilir. Bir göbeğim olabilir. Basenlerim olabilir. Ama ben varım. Şu an buradayım ve bunun için buradayım. Bilincini lütfen kabullen. Bu zamana kadar yapmış olduğun hataları, beslenme yanlışlarını, geçmişi düşünmeyi bırak. En azından bu videoda şu an bırak. Geçmişi bırak. Çünkü şu an, şu an konuşuyoruz. Şimdideyiz. Geçmişte değiliz. Eğer bir çözüme kavuşmak istiyorsak, belirli noktaya varmak istiyorsak şu an geçmişi en azından şu anlığına bırakmamız gerekiyor. Ve şimdi senden şu an anlattıklarımı düşünmeni istiyorum. Bir odadasın ve bomboş bir odadasın. Duvarlarının rengini size bırakıyorum. Boş bir odadasın. Kare boş bir oda. Ve o odanın tam ortasında bir sandalyede ama rahat hissedemediğin bir sandalyede oturduğunu düşün. Şu an sadece oturuyorsun, sen varsın, bedenin var ve boş bir oda var. Tamam. Bu odada hiçbir şey olmadığı için sadece geçmişini düşündüğünü fark ettiğin noktada lütfen o geçmişi orada bırak. Çünkü şu an bunları düşünmek, yaptıklarını, hatalarını, yapamadıklarını düşünmek seni üzmekten başka hiçbir şey kazandırmayacak. Bunu da kabullenmemiz gerekiyor. Eğer geçmişi bırakırsak ve şu anda söyleyeceklerime odaklanıp hareket halinde olursak, aktif olursak, o içinde bulunduğun boş oda var ya, bomboş bir oda ve sen varsın sadece. O odanın duvarlarını çiçek açtırabilirsin ve o oturduğun seni rahatsız edici, seni iten o çivili sandalyeden kalkabilirsin. O çivili sandalye çünkü senin içinde barındırdığın düşüncelerin.
Ve sen kendin var olduğun sürece o düşüncelerin de var olduğu için onlar hep sana batacak ve hep kendini rahatsız hissedeceksin. O yüzden şu an o boş odada ve seni rahatsız eden sandalyede var olmak istemiyorsan söyleyeceklerimi dikkatle dinle ve devam edelim. Sen değerlisin. Sen bir tanesin. Senin bir varlığın var ve bu dünyada bazı şeyleri yapmak ve yerine getirmek, aynı zamanda kendini ilerletmek durumundasın. Bugüne kadar istediklerini, hedeflediklerini başaran herkes bir insan. Ve çok şanslısın ki sen de bir insansın. İraden var, düşünme yeteneklerin var, becerilerin var. Bunu da unutma. Geçip giden, akan bir zaman olabilir. Ama önüne baktığın zaman seninle birlikte akmayı bekleyen kocaman bir okyanus var. Bekleyen ve seni, senin atacağın adımlarla kucaklayacak bir zamanın var. Bunların hepsini tekrar tekrar düşünmeni ve gözden geçirmeni istiyorum. Çünkü senin hedeflerin, hayallerin ve kendini geliştirmen gereken bir senin var. O yüzden kocaman bir nefes al, ver ve nefes alabiliyorsan hala şansın var demektir. Kendine çok iyi bak. Hadi kalk. O çivili sandalyeden kurtulmaya bak.